Sosyal medyada gerçek olmayan öncesi sonrası görüntülerle mutlaka siz de karşılaşıyorsunuzdur ve biz yetişkinler hızlıca bunu kaydırırken maalesef gençler ve çocuklar bu oltaya düşüyorlar ve ben de eczanemde sıklıkla buna şahit oluyorum. Birincisi düzenli cilt temizliği ve haftalık bakımlar. İkincisi doğru ürün, cilt yenilenmesini artıran, yararlı bakterilerimizi bozmadan zararlarla mücadele eden etkin içerikler. Üçüncüsü işlenmiş gıdalardan, şekerden, kavrulmuş kuru yemişten, cipsten, kızartmadan uzak durmak, sağlıklı beslenmek. 4. Stres kontrolü. Biz stresliyken kortizol dediğimiz hormonumuz aktif bir şekilde çalışır. Bu da yağ bezlerinin yine aktif çalışarak yağ üretmesine sebep olur. Gözenekler tıkanır ve uzun vadede akneye sebep olur. Umarım faydalı olmuştur. Gençleri mutlaka bu konuda uyaralım. Eğer akne tedavisinde yardımcı gıda takviyeleri neler diye merak ediyorsanız da açıklamalarda bulabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.